Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? O tilki tok mu? Tekrar okuyalım. O tilki tok mu? Tekrar okuyalım. O tilki tok mu? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? İnek otlakta otla. Tekrar okuyalım. İnek otlakta otla. Tekrar okuyalım. İnek otlakta otla. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Talat, omleti tat. Tekrar okuyalım. Talat, omleti tat. Tekrar okuyalım. Talat, omleti tat. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Matematik notunu tamamla. Tekrar okuyalım. Matematik notunu tamamla. Tekrar okuyalım. Matematik notunu tamamla. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor? Nalan, atleti katla. Tekrar okuyalım. Nalan, atleti katla. Tekrar okuyalım. Nalan, atleti katla. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Metin, ata, ot, at. Tekrar okuyalım. Metin, ata, ot, at. Tekrar okuyalım. Metin, ata, ot, at. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Ali, onu tutun. Tekrar okuyalım. Ali, onu tutun. Tekrar okuyalım. Ali, onu tutun. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Metin inat etti. Tekrar okuyalım. Metin inat etti. Tekrar okuyalım. Metin inat etti. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? İnat etme Metin. İnat etme. Tekrar okuyalım. İnat etme Metin. İnat etme. Tekrar okuyalım. İnat etme Metin. İnat etme. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor? Talat, tek takla at. Tekrar okuyalım. Talat, tek takla at. Tekrar okuyalım. Talat, tek takla at. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ela, o etek, keten mi, kot mu? Tekrar okuyalım. Ela, o etek, keten mi, kot mu? Tekrar okuyalım. Ela, o etek, keten mi, kot mu? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ela, takla atma. Tekrar okuyalım. Ela, takla atma. Tekrar okuyalım. Ela, takla atma. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar, harika okudunuz. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfaları açın. Bu cümleleri okuyun ve boş satırlara birer kez yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.